Merhaba, kaynaklarınızdan derlediğimiz bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda topuk dikeni var. Belki de sabahları o yataktan kalkınca attığınız ilk adımda hissettiğiniz o keskin sancı e, size çok tanıdık geliyordur. Ama ilginç bir nokta var kaynaklarda. O ağrının sebebi sandığınız gibi direkt o kemik çıkıntısı olmayabilirmiş. Bu sohbette işte topuk dikeni tam olarak nedir, neden olur, belirtileri neler, siz ne yapabilirsiniz, tedavi yolları ve tabii ihmal edilirse ne olur bunlara bakacağız.
Evet, elimizdeki tıbbi yayınlar, uzman görüşleri ve hasta bilgilendirme notlarına dayalarak e, konuyu derinlemesine ama anlaşılır bir şekilde ele alacağız. Amacımız en önemli noktaları size aktarmak.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu topuk dikeni dediğimiz şey tam olarak? Ağrının asıl kaynağı ne peki?
Şöyle açıklayayım. Topuk dikeni, teknik olarak topuk kemiğinin yani kalkaneus'un altında e, kalsiyum birikmesiyle oluşan küçük, sivri bir kemik çıkıntısı, osteofit diyoruz biz buna. Fakat ilginç olan kaynakların da altını çizdiği nokta şu, ağrının asıl sebebi genellikle bu çıkıntının kendisi değil. Ağrı daha çok topuk kemiğini parmaklara bağlayan, hani o ayağın yaylanmasını sağlayan kalın bağ dokusu var ya, plantar fasya, işte onun iltihaplanmasından kaynaklanıyor. Plantar fasiyit yani.
Anladım. Yani diken aslında bir sonuç gibi, iltihap asıl problem.
Aynen öyle. Diken sorunun bir sonucu diyebiliriz.
Peki bu iltihaplanma yani plantar fasit neden oluyor? Ayaklara çok mu yükleniyoruz?
Kesinlikle. Vücudun ayak tabanındaki o bağlara ve kaslara uygulanan, e, tekrarlayan ya da uzun süreli strese verdiği bir tepki aslında bu. Mesela sert zeminlerde koşmak, zıplamak gibi tekrarlayan zorlanmalar, uzun saatler ayakta kalmak ya da ayağı yeterince desteklemeyen kötü ayakkabılar giymek, aşırı kiloda bir faktör ya da yürüme şeklinde bir bozukluk varsa o da etkiliyor. Bütün bunlar plantar fasyayı zorluyor işte. Bu zorlanma da fasyanın topuğa yapıştığı yerde minik yırtıklara ve iltihaplanmaya yol açıyor. Entezit diyoruz buna. Zamanla da vücut hani orayı onarmaya çalışırken kalsiyum biriktirip o dikeni oluşturabiliyor.
Peki belirtiler? Hani o meşhur sabah ağrısı en net işaret mi gerçekten?
Evet evet, en klasik belirti o. Sabah yataktan kalkınca veya uzun süre oturduktan sonra atılan ilk birkaç adımda topuk altında hissedilen o keskin, bıçak saplanır gibi ağrı. Gün içinde hareket ettikçe ağrı biraz hafifleyip daha böyle künt bir sızıya dönebiliyor ama uzun süre ayakta kalınca veya gün sonunda tekrar şiddetlenebilir. Topuk altında bir hassasiyet olur. Bazen hafif şişlik, ısı artışı da görülebilir iltihaptan dolayı. Çıplak ayakla yürümek genelde ağrıyı arttırır. Kaynaklarda ilginç bir detay daha var bu arada. İnsanların yaklaşık yüzde on beşinde röntgende diken görülse bile hiçbir şikayet olmayabiliyormuş.
Oo, İlginç. Peki o zaman teşhis nasıl konuyor? Sadece şikayetlere bakmak yetiyor mu?
Hastanın anlattıkları, yani öyküsü ve belirtiler çok önemli. Doktor muayenesinde topuktaki o hassas noktanın yeri de tanıya yardımcı olur. Röntgen yani X-ray kemik çıkıntısını net olarak gösterir ama dediğimiz gibi dikenin varlığı her zaman ağrı anlamına gelmiyor. Bazen asıl sorunu, yani plantar fasyadaki iltihabı, kalınlaşmayı ya da küçük yırtıkları görmek için ultrason veya M R gibi yumuşak dokuyu gösteren görüntülemeler gerekebilir. Bu yöntemler aynı zamanda hani benzer ağrı yapabilecek stres kırığı gibi başka durumları da dışlamak için faydalı oluyor.
Gelelim en can alıcı noktaya. Çözümler. Bu durumda siz ne yapabilirsiniz ve tıbbi tedavi seçenekleri neler?
Şimdi tedavideki temel amaç ağrıyı ve iltihabı kontrol altına almak. Çünkü oluşan o kemik çıkıntısı genellikle kalıcı oluyor. Onu yok edecek sihirli bir değnek maalesef yok. Ama çok önemli bir bilgi var. Kaynaklara göre hastaların yüzde doksanından fazlası ameliyata gerek kalmadan konservatif dediğimiz yöntemlerle iyileşiyor.
yüzde doksan yani oldukça yüksek bir oran.
Evet evet, sizin yapabileceklerinizle başlayalım. Dinlenme çok kritik. Ağrıyı tetikleyen aktivitelerden mesela koşma, uzun yürüme gibi kaçınmak gerekiyor. Buz uygulaması iyi gelir. Günde birkaç kez on beş yirmi dakika kadar. İltihabı baskılar. Germe egzersizleri ise olmazsa olmaz. Aşil tendonu ve plantar fasyayı esneten egzersizler çok önemli. Hani havluyla ayağı kendine çekme, duvarda baldır germe, ayağın altına soğuk şişe yuvarlama gibi. Bunlar fasyadaki gerginliği azaltıp iyileşmeyi hızlandırıyor. Doğru ayakkabı ve tabanlı kullanımı da var tabii. İyi kemer destekli, yastıklaması yeterli ayakkabılar seçmek, gerekiyorsa kişiye özel yapım tabanlıklar, topuğa binen yükü dengeler. Fazla kilo varsa kilo vermek de baskıyı azaltacaktır. Bir de doktor önerisiyle kısa süreli ağrı kesici ve iltihap giderici ilaçlar kullanılabilir belki.
Anladım. Ee, yani ilk başta sabır gerekiyor ve bu adımları düzenli uygulamak şart. Peki, diyelim ki bunlar yapıldı ama aylar geçti, yeterli gelmedi. O zaman kaynaklar ne diyor? İleri seçenekler neler?
Evet, eğer birkaç ay, diyelim üç altı ay, bu konservatif tedaviye rağmen şikayetler devam ediyorsa, o zaman başka yöntemler devreye giriyor. Fizik tedavi mesela. Özel egzersizler, manuel terapi teknikleri, bazen ultrason, elektroterapi gibi yöntemler içerebilir. Gece atelleri var. Uyurken ayağı hafif gergin tutarak o sabahki ilk adım ağrısını azaltmada bayağı etkili olabiliyor. Sonra E S W T dediğimiz şok dalga tedavisi var. Bu yöntemde yüksek enerjili ses dalgaları kullanılarak vücudun kendi iyileşme mekanizmaları tetikleniyor.
Özellikle dirençli vakalarda başarı oranı yüksek, yüzde yetmiş beş seksen civarı deniyor. Genellikle ameliyattan önce düşünülüyor bu. Bir diğer grup tedavi de enjeksiyonlar. Kortizon enjeksiyonu mesela. Güçlü bir iltihap giderici, hızlı rahatlama sağlayabilir ama etkisinin geçici olabileceği ve nadiren de olsa fasya yırtılması, yağ yastığı erimesi gibi riskleri olduğu unutulmamalı. De tamir mekanizmalarını uyaran e, rejeneratif enjeksiyonlar da seçenekler arasında. Ameliyat ise gerçekten son çare. Genellikle en az altı ay, hatta on iki ay süren diğer tüm tedavilere yanıt alınamayan çok nadir durumlarda düşünülüyor.
Peki, tüm bunların sonunda, yani tedaviden sonra nelere dikkat etmek lazım? Ve daha da önemlisi, bu durumu görmezden gelirsek, ihmal edersek ne olur?
Harfiyen uymak çok önemli. Dinlenme süresi, aktiviteye kademeli dönüş, gerekirse fizik tedaviye devam etmek gibi. İyileşme için bunlar şart. Tekrarlamayı önlemek içinse altta yatan nedenleri ele almak lazım. Yürüme biçimi, ayakkabı seçimi, aktivite seviyesi, kilo gibi faktörler. Doğru ayakkabı veya tabanlık kullanımına devam etmek gerekiyor. İhmal edilirse ne olur? İşte burası önemli. Ağrı kronikleşebilir. Yani sürekli hale gelip yaşam kalitenizi, hareket etme isteğinizi ciddi şekilde düşürebilir. Tedavi edilmeyen plantar fasiyit zamanla fasya dokusunda yırtıklara yol açabilir. Bu durum ani ve çok şiddetli ağrı yapar. Ya da plantar fibromatozis dediğimiz fasya üzerinde ağrılı sertlikler oluşabilir. Belki daha da sinsi olanı şu, ağrıdan kaçınmak için farkında olmadan yürüyüşünüzü değiştirirsiniz. Bu da zamanla dizlerinizde, kalçanızda veya belinizde ikincil ağrıların ortaya çıkmasına neden olabilir. Zincirleme bir etki gibi, bu yüzden erken fark edip önlem almak gerçekten kritik.
Anlaşılan o ki, mesele sadece topuktaki o küçük kemik çıkıntısı değil aslında. Asıl odaklanmamız gereken şey plantar fasyadaki iltihap ve ayağın genel mekaniği, biyomekaniği. Dinlenme, düzenli germe egzersizleri ve doğru destek bu işin temel taşları gibi duruyor anlattıklarınıza göre.
Kesinlikle öyle. Ve şunu da eklemek gerek, evde uyguladığınız yöntemler, yani o ilk adımlar, bir noktadan sonra yetersiz kalıyorsa, daha ileri tedavi seçeneklerini konuşmak üzere bir uzmana danışmaktan çekinmemek lazım.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım. Modern hayatta ayaklarımıza aslında ne kadar büyük bir yük bindirdiğimizi bir düşününce, günlük alışkanlıklarımızı, yani giydiğimiz ayakkabılardan tutun, ayakta ya da oturarak geçirdiğimiz sürelere kadar nasıl daha bilinçli bir şekilde gözden geçirerek, topuk dikeni gibi sorunlar daha kapımıza çalmadan ayak sağlığımızı koruyabiliriz acaba? Bu detaylı incelememizi dinlediğiniz için teşekkürler.